Selam millet, Eğitim Mekanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yüz T L ücretsiz YouTube reklam bakiyesi nasıl alınır onu göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi kanalımdayım ben. Buradan videoları yönet kısmına giriyoruz. Buradan yapacağız ücretsiz yüz T L bakiyemizi, reklam bakiyesi. Şöyle geliyor şimdi. Karşıma videolarım çıkacak. Ben bu videomun tanıtımını yapacağım şu anda. Seçenekler kısmından tanıta geldiğimizde reklam yapacağımız kısma gelecektir. Eğer daha önce Google AdSense'e girmediyseniz buradan bir hesap oluşturup devam edebilirsiniz. Video uzamasın diye göstermeyeceğim ben şu anda onu. Buradan başla diyerek devam edebiliriz videomuza. Reklam vermeye. Evet, şu an geliyor gördüğünüz gibi. Video reklamınızı oluşturalım diye başladı. Ne tarz reklam vermek istediğimi soruyor. Bir videonun başında atlanabilir vesaire reklam ya da videonun alt tarafında önerilen videolarda vesaire görünecek şekilde reklam verebiliriz. Ben bu şekilde reklam verdim. İkinci kısımdaki gibi. Devam edelim. Buradan açıklama vesaire girersiniz. Bunları yapmıştım ben daha önce. Siz doldurup devam edebilirsiniz. Konum seçeceğiz arkadaşlar. Videomuz hangi ülkelerde görünsün istiyorsak ben Türkiye yaptım. Yani Türkiye'deki seyirciler, kullananlar izleyecektir benim, görecektir benim reklamımı. Devam ediyoruz. Buradan hedef kitlenizi seçebilirsiniz. Hangi kitleye reklam vermek istiyorsanız. Ben bunu daha önce yapmıştım. Yani karşıma çıkıyor bunlar benim şu anda. Devam edelim. Buradan yine hangi ilgi alanları, ilgi alanlarını nasıl olsun izlemek isteyen reklamın çıktığı kişilerin onları seçmemiz olanak veriyor. Ben yine buradan seçmiştim. Hatta ben bu, değiştireyim bunu. İlgi alanlarını geniş tut yapayım. Pek bir önemi yok benim bu videom için. Devam edelim. Günlük ne kadar harcamak istiyorsak reklama, yani haftalık olarak verecek bu reklam. Bir hafta boyunca sizin reklamınız yayınlanacak. Ne kadar bir bütçeye reklam vermek istiyorsanız yediye bölerek bunu ayarlayabilirsiniz. Ben yirmi sekiz T L'ye vereceğim. Günlük dört T L girdim. Sonraki diyerek devam ediyorum. Evet. Detayları gösteriyor. Ta-, tam olarak girdiğiniz seçenekleri. Devam edebiliriz. Sonraki diyelim.
Evet, asıl kısma geldik. Biz promosyon kodumuzu buradan alacağız. Yani yüz T L'lik bakiyemizi. Buraya kod girmemiz gerekiyor. Peki bu kodu nasıl alacağız? Ben açıklama kısmına bir tane link koyacağım. O linke girerek siz de kod alabilirsiniz. Herhangi bir faydası yok. Siz girip sadece oradan kodunuzu alacaksınız. Evet, kodumu girdim ben. Uygula diyeceğim. Evet, şu anda karşıma geldi gördüğünüz gibi. yirmi beş T L harcama yaptığında yüz T L tutarında kredinizi alacaksınız diyor. Devam edeceğiz. Buradan ödeme bilgilerini girmemiz gerekiyor. Adres satırı vesaire. Ben bunlara girip devam ettireceğim videoyu. Evet, ben bilgilerimi girdim. Buradan daha sonra ödemeyi nasıl yapmamız, nasıl yapmak isteriz onu soruyor. Buradan manuel ödemeyi seçersek bizim için daha iyi olacaktır. Hesaba direkt para yatıracağız. O bakiyeden sürekli çekecek bunu. yirmi sekiz T L'ye gireceğim ben buraya. yirmi sekiz T L'lik reklam vermiştim ben. Te-, ödeme nasıl yapmak istiyorsak kart, havale vesaire onu giriyorum. Kart bilgilerimi gireceğim ben yine buraya. Evet, kart bilgilerimi girdim ben. Buradan şartları kabul ediyorum diyelim. Ve devam edelim. Gönder dedim. Faturalandırma işlemi oluşturuluyor. Evet, şu anda biz ödememizi yaptık. Bana bildirim geldi şu anda. Papara ile ödemiştim. yirmi sekiz T L tutarlı işleminiz gerçekleşti şeklinde. Bu bu şekilde. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İstek öneri videonuz varsa yorumda belirtebilirsiniz. Kolay gelsin.